2 su bardağı pirinç kullanıyorum. Burada haşlayıp bu şekilde minik parçalara ayırdığım bir tavuk göğsü var. 2 su bardağı tavuk suyu, 1 su bardağı normal su kullanacağım. 1 su bardağı nohutum var. Tuz, karabiber kullanacağım. Sıvı yağ, tereyağı. Hemen tavuklu pilavı yapmaya başlıyorum. Önce pirinçleri 5 dakika ılık suyun içerisinde bekleteceğim. Pirinçlerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra 5 dakika bu tuzlu suyun içerisinde bekleteceğim. Daha sonra nişastası gidene kadar iyice yıkayacağım. Pirinci 5 dakika ılık tuzlu suyun içerisinde beklettim. Sonrasında güzelce yıkadım. Bakın pirincin suyu gayet berrak bir hal aldı. Bu şekilde oluncaya kadar güzelce yıkıyoruz. Şimdi pirincin suyunu 1-2 dakika süzdürdükten sonra hazırlamaya başlayacağım. Tencerenin üzerine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. 1 yemek kaşığı da tereyağı alacağım. Tereyağın yanmaması için zeytinyağı ile beraber eritiyorum. Tereyağı ve zeytinyağının üzerine 2 su bardağı güzelce yıkadığım pirincimi alıyorum. Pirinçleri yağda şöyle bir çeviriyorum. Bu şekilde 2-3 dakika kavuracağım. Yağ gözünüze çok gelebilir fakat pirinç yağı çekiyor. O yüzden kesinlikle aşırı yağlı bir pilav olmayacak. Pirinçleri güzelce kavurdum. Hemen pirinçlerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Burada da bir su bardağı haşlanmış nohutum vardı. Nohutları da pirinçlerin üzerine ekliyorum. Ve nohutlarla beraber şöyle bir tur daha çeviriyorum. Nohut ve pirinçlerin üzerine 2 su bardağı tavuk suyu ekliyorum. 1 su bardağı da normal su ilave edeceğim. 2 su bardağı pirince 3 su bardağı su eklemiş oluyoruz. 1 su bardağı sıcak suyumu da ekliyorum. Pilavımız kaynamaya başladı. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısıp kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Pilavım çok güzel bir şekilde pişmiş görünüyor arkadaşlar. Hemen kaşıkla tabanını kontrol ediyorum. Bakın hiçbir şekilde su kalmamış ve tane tane çok güzel görünüyor. Hemen şimdi altını kapatıyorum ve üzerine bir havlu peçete örtüp yaklaşık 10 dakika civarında bekleteceğim.
Pilavım dinlenirken ben de hazırlamış olduğum tavukları tereyağı ve hafif zeytinyağda biraz çevireceğim. O şekilde çok daha lezzetli oluyor. Minik parçalara bölmüş olduğum tavukları yağın üzerine alıyorum. Yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Tavuklarımızı güzelce kavuralım. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve kimyon ekliyorum. Baharatlandırınca tavuklar çok daha lezzetli oluyor. Tavukları tuz ve baharatlarla güzelce kavurdum. Ve şimdi pilav ve tavuğu buluşturacağım. Pilavı 10 dakika dinlendirdim. Önce pilavımızı şöyle bir karıştırıyorum. Bakın. Gerçekten tane tane dökülüyor. Çok güzel olmuş. Tam ölçülü, çok güzel bir nohutlu pilav oldu. Hemen şöyle bir havalandıralım. Çok da fazla karıştırmayalım. Pilavı servis yapmak için bu şekilde çukur bir kase kullanıyorum. Kasenin tabanına baharatlarla tatlandırdığım tavuklardan koyuyorum. Tavukların üzerine pilavdan ekleyeceğim. Tavukların üzerine hazırladığım nohutlu pilavdan yerleştiriyorum. Pilav tane tane gerçekten çok güzel görünüyor. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şöyle biraz bastırarak yerleştiriyorum. Hemen servis tabağına ters çeviriyorum.
Ve pilavımız servise hazır. Tavukları sotelerken birazcık karabiber koymuştum fakat yine de tavuklu pilav karabibersiz olmaz diyorum. Birazcık daha karabiber serpiştiriyorum. Ve bu şekilde tavuklu, nohutlu pilavımız servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.